Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Asphalt 8 oynayacağız. O zaman haydi başlayalım. Tobayı bas abi, bas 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 bas. İlk önce eğitimini oynayacağız. Diğer videolarda da yarış yaparız. Yani hepiniz geçiyorum lan eğitimde. Çok kolay. Bu kaç saat şöyle? Kaç saat? Arkadaşlar bu arada abone ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hadi o zaman. Nitro'ya bas. Ya beni kimse geçemez ya. Annem arkadaş. Kimseler beni geçemez. Abi bak, Ferrari vermişler. Abi sen niye hadi Asphalt 8 yazmamışsın plakasına? Oğlum bir şehrini yazar insan, bir şehri şehri. Plakaya ne şehrini yazmıyor, numara falan. Ha? Neyse ama boşver, biz yarışımıza devam edelim. Kanka siz arkada kaldınız, ben burada ne güzel gidiyorum ya. Ne güzel gidiyoruz ya. Ne güzel değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar bu arada eğitim çok kolay. Herkes kesinlikle bunu yener yani. Asphalt 8 bence bayağı güzel. Birkaç video sonra belki yarın arkadaşlar Asphalt 9'un videosu gelebilir. Yarın. Bugün Asphalt 8, yarın Asphalt 9. Tekrar Asphalt 8, Asphalt 8, Asphalt 9 diye gider. Ama bir yandan da belki Call of Duty Mobile çekebilirim. PUBG Mobile de çekebilirim. Belli değil onlar. Belki yarın PUBG Mobile çekebilirim Asphalt 9'un yerine. Yani güzel olur. Arkadaşlar bu arada like ve abone attınız mı? Videoyu burada durdurun. Like ve abone atın, öyle izleyin abi. Bir de yorumda yorum atın arkadaşlar. Yorumda atarsanız çok çok sevinirim. Ama hepsini yaparsanız inanılmaz mutlu olurum. Sevinçten havaya uçarım yahu. Neyse. Şu anda bu yarış niye bitmiyor? Ya 2 saattir burada gidiyorum bak. Bak son anda neyi bastım biliyor musun abi? Bilerek öldüm, niye? Çünkü beni geçsinler diye. Vallahi geçiyorlar ha. Ya abi geçme geçme, gözünü seveyim. Yo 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 yo, ben izin veremem. Ya bu yarış nasıl bitmiyor abi ya? Üf üf üf. Bu yarış vallahi de bitmiyor ya. Neyse yarış bitene kadar videomuz olacak. Koş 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 koş. Çok hızlıyız yav yav. Arkadaşlar bayağı zor bu iş. Vallahi da bitmiyor ya.
Arkadaşlar eskiden hiç konuşmuyorum, artık konuşuyorum yahu. Artık büyük bir YouTuber olduk. Arkadaşlar 6 abonesi ya, bir şunu bir 10'a çıkartalım. 10 10. Birliklerde olmayalım. Onluklara çıkalım arkadaşlar. Bu kanalı 10 abone yapalım. Çok güzel bir video yayınlayacağım arkadaşlar. O da sürpriz size kalmış 10 abone olduğumuzda arkadaşlar. Sürpriz söylemeyeceğim. 10 abone olduğumuzda söyleyeyim. Artık bir yılda mı 10 abone oluruz? Bir yılda 10 abone olursak bir yıl sonra videoyu.